Merhabalar. Güzel bir yaz geçirdik, güneşlendik ve cildimizde lekeler oluştu. Kışa girerken acaba bu lekelerden kurtulmak mümkün mü? Evet, mümkün. Cildimizde oluşan lekeler birçok faktöre bağlı olarak gelişir. Fotodejenerasyon dediğimiz güneş lekeleri ya da yaşla birlikte cilt kalitesinin azalmasıyla gördüğümüz yaşlılık lekeleri ya da hormonal faktörlere bağlı olarak oluşan lekeler diye farklı leke türlerini sıralayabiliriz. Doğum kontrol haplarının kullanımı ya da gebelik sürecinde oluşan lekeler, yani bizim hormonal lekeler dediğimiz lekelerin tedavi şansı diğerlerine göre biraz daha azdır. Ancak güneşte oluşan ya da yaşlılığa bağlı oluşan lekeler büyük ölçüde tedavi edilebilir. Leke tedavisinde tercihimiz kombine yaklaşımdır. Kombine yaklaşımdan kastımız şudur. Lazer tedavileri lekeyi oluşturan melanin pigmentini yok edebilir. Ancak tekrar lekenin oluşmaması için özellikle melanini oluşturan tirozinaz enzimini bloke eden ev ürünleri, serumlar kullanılmalıdır. Son zamanlarda teknolojik alandaki gelişmeler leke tedavisinde kullandığımız lazerlere de yansımıştır. beş yüz seksen nanometre dalga boyunu kullanan lazerler iki üç milim derinliğinde melanin pigmentini ortadan kaldırabilir. Leke tedavilerinde genellikle tek seans değil, birden fazla iki üç seans uygulanması uygundur. En çok gördüğümüz güneş lekeleri ve yaşlılık lekeleri yüz bölgesinde, dekolte bölgesinde, el üstlerinde ve kolda görülmektedir. Bu lekelerin tedavisi elbette tek seans değildir. iki üç seanslık tedaviler hastanın lekesinin derinliğine ve koyuluğuna göre planlanabilir. Leke tedavisinde ev kullanım ürünleri, lazerler ve cilt üzerine yaptığımız leke açıcı mezoterapileri önermekteyiz. Sağlıkla kalın.